Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit. Yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile karşınızdayım. Yeni bir sezon geldi arkadaşlar. Tropical Vision sezon 5. Toplam sezon 30. sezon arkadaşlar. Ve bir şey dikkatimi çekti. Savaş bileti A deyince arkadaşlar Kara Kuvvetleri, yani 3. Kara Kuvvetleri paketi. Arkadaşlar bir kostüm geldi. Karakter, yani yeni bir kostüm geldi Serap'a. Çok güzel ya. Bir bakar mısınız şu kostüme? Sıraya bakalım. Sıramızı inceleyelim. RTEK AMR hız tuzağı değil silah. Gerçekten keskin nişancı. Çok güzel bir skin olmuş. Şimdi arkadaşlar bu Kara Kuvvetleri'nin daha önceki videoda attığım gibi Kara Kuvvetleri paketinde 3 tane size şey veriyor. Ayrıcalık veriyor bu Kara Kuvvetleri paketinde. İşte sandık açtığınız zaman da 3 kez 10 sandık çekildiğinde %50 indirim al diyor. Çekimlerinde yani %50 indirim alıyorsunuz arkadaşlar. Az CP gidiyor. Oyuncu DP'si %10 artış oluyor. Silah DP'sinde %10 artış oluyor. Biz bu 2, 3 ve özellikleri önemli değil. Ama ben bu Kara Kuvvetleri paketini alacağım arkadaşlar. Kara Kuvvetleri paketini alıp tabii ki de Battle Pass'a yani inceleyeceğiz arkadaşlar, savaş biletini inceleyeceğiz. Neler gelmişti. İlk önce izninizle şu 49.99 TL karşılığında Kara Kuvvetleri paketini alayım. Evet arkadaşlar, 49.99 TL karşılığında, yani 50 TL karşılığında Kara Kuvvetleri paketini aldık. Üf, sıraya bakın ya. Güzel. RTEK AMR. Karakterimize bakalım. Üf. Abi sana ben çok seviyorum ya. Bu Kara Kuvvetleri paketini almamın nedeni arkadaşlar, sırf bu karakter, yani karakter kostümü çok güzel olmuş. Kuşanın denelim hemen. Çok oyunculu. Battle Royale. Hemen kuşandık arkadaşlar.
Manpek tabii ki Battle Pass'taki şeyimiz, savaş biletindeki karakterimiz ve AK-47 olması lazım. Görünüşünden de belli. AK-47 Cinnet. Abi çok güzel olmuş bu silah ya. Tabii ki de kartımızı da aldık. Bundan pasif sürdür. Hemen şimdi arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden abonemizi doğduk. Pardon. Şimdi savaş biletimizde neler var arkadaşlar? Hemen bir göz atalım. Şöyle bir sırt çantamız var. Saldırı timi. Yeni MSMC miselyum çamur sıramız var. Şu sıra bakmam gerekir arkadaşlar. Güzel olmuş. Daha güzel olabilirdi. Pek beğendiğimi söyleyemem ama güzel olmuş yani. Karaktere bakalım. Livas, kaçakçı. Güzel. Gayet güzel. Güzel bir karakter olmuş. Ve beğendim arkadaşlar. Daha sonra ne var arkadaşlar? Şöyle bakalım. Yeni bir sıramız var. Ordin. AR sıra olması gerekiyor. Görünüş göre. Evet, AR ve SMC olması gerekiyor. Şu an tam olarak bilmiyorum. Onu bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Başka ne ödüller var? Tabii ki CP. PKM. Bambu balistiği. PKM LMG arkadaşlar. Çok güzel olmuş bu silah ya. Bak bunu beğendim. Gerçekten güzel olmuş silah. Hemen devam edelim hızlı bir şekilde. 35. kademede de tabii ki de Rosa hayvani içgüdü yazıyor. Çok güzel olmuş. Bakalım. Abi gerçekten güzel kostüm ya. Gerçekten beğendim yani. Hemen bakalım. 40. kademede ise bu ne abi? O bakın mekanizmalı tüfek kilo. Yani K98'e bir skin gelmiş arkadaşlar. Gerçekten 10 numara 10 yıldız bir skin olmuş. Gerçekten çok beğendim. Umarım siz de savaş bileti alıp bu savaş biletini fullleyip silah skinleri alırsınız arkadaşlar. 50. kademede ise hemen bakıyoruz. Ya gerçekten güzel karakter olmuş. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Güzel olmuş. Oradan of bakar mısınız? Bunu da beğendim. Köpek balığı var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir skin olmuş arkadaşlar. Tabii ki çerçevemiz de var. Çerçevede de gerçekten ateş ediyor. Bir saniye kardeşim. Başka zaman. Ve dansımız var.
Karpuz mu? <laughs> Abi şuna bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Şuna bak. Abi, harbiden güzel olmuş. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz savaş bileti hakkında? Kara Kuvvetleri paketi hakkında ne düşünüyorsunuz? Almamız değdi mi? Veya abi sen ne gerek vardı? Zaten senin efsanevi karakterin vardı dedi diyebilirsiniz. Ama ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Zaten satın almam nedenim de karakter skinin güzel olmasıydı arkadaşlar. Savaş biletinde sadece bir tane silah beğenmedim. En baştaki silahı beğenmedim. Tabii ki de diğer tek işte MSMC'yi beğenmedim. Diğerleri hepsi çok güzel arkadaşlar. İnşallah siz de satın alırsınız. Bu videoda budur olsun arkadaşlar. Başka bir yanda videolar bakabilirsiniz YouTube kanalımda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.